Sevgili seyirciler, Lugano ile karşılaşacak siyah beyazlılar. Şenol Hoca'nın açıklamalarını da dinledik. Hocanın pek keyfi yok gibiydi.
Evet.
Tabii ki bu süreçte çok da hocanın keyifli olması beklemiyoruz aslında. Eleştiriler var. İşte transfer.
Hoca tam denge noktasında değil mi? Taraftar, yönetim.
Aynen öyle.
Şunu görebiliyorum. Yani başkan, teknik heyet, hoca arasında bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Gerektiği zaman birbirlerine sahip çıkmasını, senin dediğin gibi belki de eleştirilerin odak merkezi olmaktan almaya çalışıyorlar, üstleniyorlar.
Bence
Hocanın evet keyfinin olmadığını söyleyebiliriz. Oynanan oyundan, oyuncularının istediği seviyelere gelememesinden, yaşanan sakatlıklardan hep plan değiştirmek zorunda kalıyor. İşte yarınki ilk 11'i, muhtemel 11'i Mustafa verdi. Evet, Ghezzal, Cenk, Aboubakar. Şimdi Chamberlain, Salih, işte Amir. Burada Gedson'un olmayışında işte Chamberlain'in görev yapacağı ama çok verimli mi? Evet, kıpırdandı. Biraz performansını yakalamaya çalışıyor ama %100'üyle hazır değil. Ghezzal müthiş bir geri dönüş yaptı. Uzun zamandır beklenen bir Ghezzal'dı ama orada şimdi dengeler bambaşka. Muleka oynuyordu. Şimdi Muleka'yı küstürebiliyorsunuz. Yani biz işin tabii ki hep hop sahaya bu çıktı bakalım performansı, ama öyle değil işte. Teknik direktörlük gerçekten çok farklı yerlere odaklanmak ve çözüm üretmek zorunda kaldığınız bir konum, bir mevki. Evet, kalede Ersin'le başlayacağız. İlk karşılaşmanın kahramanı Mert sahne alamayacak.
Bu sezon 3 kulvarda mücadele eden ve son dönemlerde sıkıntılı bir süreç yaşayan siyah-beyazlı takım, UEFA Avrupa Konferans Ligi ikinci maçında, sahasında Lugano ile oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını, akşam saatlerinde yaptığı çalışmayla tamamladı. Deneyimli teknik direktör Şenol Güneş yönetiminde yapılan antrenman, ısınma hareketleriyle başladı. Çalışmanın basına kapalı bölümünde ise, Lugano maçının taktik çalışması yapıldı. Sakatlıkları devam eden Gedson Fernandes ve Mert Günok antrenmanda yer almazken, antrenmanı, Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi ve As Başkan Emre Kocadağ da takip etti. Teknik direktörü Şenol Güneş, 5 Ekim Perşembe günü, saat 19.45'te oynanacak Lugano maçı öncesi önemli açıklamalarda bulundu. Şenol Hoca, oynayacağımız maç öncesi, Ante Rebic'te herhangi bir sorun yok. Gedson'ın daha önce omzunda sorun vardı. Ancak bu sakatlığı bileğinde oldu. Bir süre olmayacak. Gedson iyileşmişti ama, idmanın son bölümünde bileği döndü. Yarın ve pazar günü olmayacak ifadelerini kullanırken, karşılaşma ile ilgili de, zaman zaman camianın psikolojik direncinin kırıldığını hissediyorum. Adana Demir ve Trabzon maçlarında, çok gol yedik. Taraftarımızın beklediği, coşkulu takımı göstermek zorundayız. Bu maçta, böyle bir beklentim var, daha güçlü, daha mutlu olmak istiyorsak, daha çok çalışacağız. Bunu da hep beraber yapacağız. Oyun içindeki bazı başarı ve başarısızlıklar, sizi oyun olarak etkileyebilir. Bu dönemde ezildiğimiz tek maç Bruges maçıydı. Yeni transferimiz Onana'yı henüz kullanamadık. Bir adaptasyon ve algılama sıkıntılarımız oldu. Defansif olarak çok koşabilen bir isim, ancak benim oynattığım Amir, çok iyi oynuyor. Aynı oyuncular değiller. Onana şu anda, oynama açısından geride diyebiliriz. Chamberlain kariyer olarak çok üst seviye, fiziksel olarak hazır olduğunda büyük katkı vereceğini düşünüyorum.
Lugano maçında, bu anlamda beklentilerimiz olacak. Transfer dönemi bitmiş, artık konuşmanın bir anlamı yok. Transfer dönemi yeniden başladığında eksiklerimiz varsa oturur, konuşuruz. Biz kazanabileceğimiz maçları alsaydık, bunlar hiç konuşulmayacaktı. O dönem kadro olarak eksik olduğumuz bir dönem. Sakatlar çoğaldıkça, kötüye gitme durumu oldu. Gökhan İnler sportif direktör olarak düşündüğümüz bir isim. Teknik olarak Burak, sportif olarak Gökhan, bizim için yararlı olabileceğini düşündüğümüz isimler diyerek, sözlerini tamamladı.